Evet. Ho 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 ho. Ho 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 ho. Ho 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 ho. Hep aynı terane ya. Buradan ne zaman geçsem bu hayvan beni kovalıyor abi. Merhabalar. Kapıdağ Yarımadası'ndan selamlar. Ee, bu hafta Kapıdağ Yarımadası'ndayım. Bilmeyenler için Bandırma Erdek bölgesi. Burada e, çok bakir bir coğrafya var. Geçen sene bayağı bir gezdim. Bu sene de e, sizlere göstereceğim kısmetse. Şimdi böyle güzel hakim bir yerdeyiz. E, başlangıç noktamız burası. Wikiloc açacağım. Unutmamam lazım. Şu tarafta ocaklar. Şurası Erdek. Aşağıda gözüken yerleşimler Erdek. Ee, ben buradan şu karşıda görmüş olduğunuz yangın yoluna girerek Ballıpınar köyüne gideceğim. Yani adanın en kuzeyindeki en bakir köyüne. Orada bir şelale var. Ee, ona bakacağız beraber. Çok soğuk değilse de ben gireceğim. Sezonu böyle açmak istiyorum şu anda. Böyle bir çılgınlık yapayım dedim. Hem sizler de görün bu güzel coğrafyayı diye. Bakalım hayırlısı. Evet, çok dik bir yangın yoluyla başlıyoruz. Ama daha önce defalarca çıktım. Benim için çok sorun olmuyor o yüzden.
Oldukça dik ve taşlı ama hızınızı alırsanız sorun yaşamazsınız. Burada güzel bir panorama var. Ee, şu anda rakım üç yüz dört yüz metre falan ama oldukça yüksek hissettiriyor insana. Yani şu anda az önceki sürüşle beraber bir yüz yüz elli metre falan bir anda yükselmiş olduk. Ee, size göstermek istedim. Canlı da görmek mükemmel oluyor bu arada. Burası bu arada bir yangın yolu. Aşağıdaki bahçe yolunu yukarıdaki orman yoluna bağlayan, e, tabii ki normalde hiçbir aracın çıkmadığı, yangın durumunda kullanılan bir yol. Buradan başlamayı seviyorum.
Malyatepe'deyiz. Ee, biraz rüzgarlı bugün. Şu karşıda gördüğünüz yer zirve. Ee, burası bu Kapıdağ Yarımadası'nın şeyi gibi düşün. Meydanı gibi. Buradan bütün köylere iç yollar ayrılıyor. İşte burası şuraya gidiyor, burası şuraya, burası şuraya gibi düşünebilirsin. Ee, şimdi ben Erdek'ten geldim. Ee, Ballıpınar'a nereden gideceğimi karar verdim. Buradan gideceğim. Burası neydi? Eğridere. Eğridere'ye ineceğiz. Çok klasik bir rotadır. Başlangıcı böyle yapalım ya. Şimdiye kadar eğlenceliydi ama. Güzel geldik. Gerçekten bir cevher. Kokusunu bile özlemişim ya. Şimdi buradan Erdek adanın en güneyinde kalıyor. Şu anda adanın en kuzeyindeki köylere doğru neredeyse en kısa yoldan ilerliyoruz. Kapıdağ Yarımadası'ndan biraz bahsetmek gerekirse Roma öncesi dönemde Anadolu'nun başkenti olmuş, çok zengin bir medeniyete ev sahipliği yapmış bir yer. Çok sulak bir bölge. Yani Uludağ'dan belki de beş altı kat daha fazla su kaynağı var. Her yerinden su fışkırıyor. Çok güzel bir coğrafyadır. Henüz keşfedilmemiştir. Umarım da keşfedilmez. Gerçi buradan pek de kaçma şansımız yok ama ben en azından daha keşfedilmemiş bölgelerini gezme şansı buluyorum. Şimdi Eğridere mevkiine yaklaştım. Birkaç tane dere geçip e, kuzey kıyısına çıkacağım adanın. Yalnız çızmalarım yok, o yüzden yavaş geçeceğim. Ha, yavaş geçtin o. Gene ayağın ıslandı. Çok yavaş geçtin, çok.
Evet, Eğridere mevkiine geldik. Şimdi size bir şey göstereceğim. Hani dedim ya e, antik zamanda çok zengin bir medeniyete ev sahipliği yapmış diye. Bakın burada bir tane e, kıymetli, değerli bir kişinin mezarı var. Tam yol kenarında, deniz kıyısında. Şöyle manzaraya hakim bir yere yapmışlar. Şurada basamakları görebiliyorsunuz. Kayaya oymuşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz adımda çıkıyorsunuz. Daha sonrasında kayanın üstünde mezarın yeri normalde tabii şurada kazılı olması lazım. Ama bu tür e, çok orta yerde bulunan antik mezarlar, kaya mezarları genelde soyulmuş oluyor. Biz de sadece görüyoruz. Hani diyoruz ki üç bin yıl önce burada kıymetli bir, bir vali olur, kaymakam olur, şehir yöneticisi veya bir, herhangi kıymetli bir yönetici ölmüş, buraya gömmüşler. Öyle diyoruz. Bakın burada inceleme izleri de var. Delik delmişler, içinde ne var diye bakmışlar. Burada bir sürü toprak var. Adamlar daha bu yılda bile burayı kazmaya çalışıyorlar. Ama buradan bir şey çıkmaz. Kafanızı yormayın.
Ballıpınar köyüne geldik. Şimdi buradan tekrar ormanın içine bağlanacağız. Ardından şelaleye ulaşacağız. Bugün hava biraz serin. Kendime çok güvenmiyorum ama oradaki suyun sıcaklığı sabittir. Bir deneyeceğiz bakalım. Selamünaleyküm abiler.
As the morning sun rises on our island home, we're reminded of the struggles and battles we've roamed. Colonial chains once held us, but now freedom's our own. We're telling our story in undertone, surviving each way. We dance in the tide, fighting the current with pride as our guide. Streets echoing songs of our sacred bond. In our voices.
Şimdi Ballıpınar'dan çıktım. Dağa doğru ilerliyorum. Ee, önümüzde şelale var. Şöyle güzel bir görüntü görünce dedim ki burada bir çekimi başlatayım. Ee, burada kamp, iki kere burada kamp yapmıştım. Buranın köylüsü çok iyidir. Ee, hani geçerken mesela sizin burada ne işiniz var falan demezler yani. Merhaba kardeşler, bir ihtiyacınız var mı, yardımcı olabileceğimiz bir şey var mı derler. Hakikaten çok iyidir buranın köylüsü. Ben çok seviyorum. O yüzden bu bölgede kamp yapmayı da çok seviyorum dolayısıyla.
Aha da geldik. Geldik. Şelalemizin başına geldik. Şöyle motorumuzu park edelim. Evet, motoru kilitledim. Bütün eşyalarımı da aldım. Aşağıya iniyorum. Aslında bütün eşyaları almama gerek yok ama kafam rahat olsun istiyorum. Çünkü böyle hani hemen yukarı çıkmayacağım. Ya acaba çaldılar mı, ne oldu, o mu oldu, bu mu oldu falan diye düşünmek istemiyorum. Şöyle bence oturarak başlasak daha iyi. Hiç düşmeye niyetim yok. Zaten bir başlangıcı zor aslında. Böyle şelaleye doğru ineceğiz. Şelale orada. Burayı çok severim. Her sene en az on kere giriyorum buraya. Asla gelmeden burayı es geçmem. Asla. Çok güzel yer.
Sezonu açacağım ama çok büyük tereddütlerim var. Kar suyu gibi, buz gibi, buz. Ama kervan yolda düzülürmüş, ben öyle biliyorum. Buz gibi ama çok canlı, çok. Çok soğuk ama girince iyi ki girmişim diyorsun. Hadi bir daha. Girdikten sonra önce bir şok, buz, ondan sonra bir sıcaklık kaplıyor vücudunu. Üşüme falan kalmıyor. Şu anda ben sıcağım mesela. Hipotermi geçiriyorum galiba. <laughs> Suyun altı net gözükmeyebilir ama. Bugünün şerefine bir yükseğini deneyeceğim. Orta boy.
Evet, şelaleye de girdik. Buz gibi suya bir şöyle bir kendime geldim. Sezonu açtım. Şimdi önümde manastır var ama manastırı bugün göstermeyeceğim. Başka bir gün uğrarız. Çok da zaten matah bir yer değil. Beraber bakarız bir gün. Dönüşe geçiyorum artık. Sizi Erdek'e yakın güzel bir manzarayla baş başa bırakıp ondan sonra bitireceğim. Elveda.
Drowning in the work of unpaid bills and fears, dreaming of dry land far from these swampy years.